Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda kripto para piyasasını genel hatlarıyla inceliyor olacağız. Bitcoin, Ether ve altcoin piyasasının genel görünümünü değerlendiriyor olacağız. Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmanız halinde içeriklerden ilk siz faydalanacaksınız. Bunun tekrar hatırlatmasını yapmak istiyorum. Twitter'da da beni, X'te de beni iberkiyokta adresinden takip edebilirsiniz. Değerli dostlar, bu video yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ve önümüzdeki aylarda neler yaşanabilir? Boğa süreci nasıl gelebilir? Bunu biraz cevap vermeye çalışacağım. Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de değerli dostlar haftalık görünümümüzü bir ele alalım. Şimdi öncelikle tüm yıl boyunca arkadaşlar neredeyse Mart ayından beri, Ocak, Şubat zaten yükselişle geçmişti. Mart ayı itibarıyla arkadaşlar 25.000 ve 31.000 arasına sıkıştı kaldı Bitcoin. Destek ve direnç testleri yaşandı. Şu anda tekrar Bitcoin'in 25.000 dolara yaklaştığını görüyoruz. Özellikle arkadaşlar genel olarak yorumlar yapılıyor. İşte boğa gelecek mi, boğa gelmeyecek mi vesaire diye. Ben 2024 yılında boğa beklediğimi, neden beklediğimi teknik ve temel olarak zaten uzun bir süredir anlatıyorum. Bu videoda da biraz daha değinmeye çalışacağım. Fakat öncesinde 2023 bitene kadar tekrar bir düşüş yaşanma ihtimalinin olduğunu da geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk. Yani 2024'e kadar tekrar bir aşağı yönlü hareket gelebilir. Bu yaklaşık 19-21 aralığına tekabül edebilir arkadaşlar. Özellikle 25.000 dolar kırılırsa zaten bunun gelmekte olduğunu anlayabiliriz. Bunu söyleyeyim. Şu anda zaten haftalıkta 20 haftalık hareketli ortalamadan da bir red yendiğini söyleyebiliriz. 25.000 doların kırılması durumunda aşağı yönlü sert bir fitil gelebilir. Bunu belirteyim. Şu anda haftalık 25.000 doların üstünde olmasına rağmen biraz tatsız gözüküyor. Bunu söyleyeyim. Özellikle haftalık olarak bakalım bir. Evet, orta banttan red yendiğini söylemiştik. Ichimoku'da da arkadaşlar öncü bulutlarda burada kırmızı bulutun özellikle geçilemediğini görüyoruz. Zaten uzun bir süredir arkadaşlar biz Ichimoku'da bulutları geçemiyoruz. Temmuz ayında, Temmuz'un ortasında bu yıl tekrar bu bölgede red yemiştik. Şu anda tekrar red yendiğini görüyoruz. Özellikle bu anlamda bakın Ichimoku'da desteğimiz de burada 24.300 seviyeleri. Yani 24.000-25.000 seviyesi bu aralık önemli bir seviye. Bu bölgenin üstünde kaldığı müddetçe Bitcoin'in çok kısa vadede pozitif göründüğünü söyleyebiliriz. Ama arkadaşlar biraz şundan da bahsedeyim. Yani şimdi Aylık yorumumuzu yapalım. Değerli dostlar, aylık görünümümüz şu anda özellikle şu çizdiklerimi bir öncelikle kapatayım. Piyasanın genel olarak nasıl bir durumda olduğunu. İlk önce aylık zaman diliminde Ichimoku'ya bakıyoruz. Arkadaşlar Ichimoku'da bizi burada lacivert çizgimiz kaldı ki bunu Ekotürk ekranlarında da defalarca kez anlattım. Lacivert çizgimizin bizi Mart ayından beri taşıdığını görüyoruz. Bu anlamda 25.000 dolar bölgesi de 25.700 dolar bölgesi de aylık zaman diliminde Ichimoku'ya baktığımızda önemli bir bölge gibi gözüküyor. Yani 24.500-25.500 dolar aralığı oldukça kritik. Bunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi öncü bulutlara da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Geçtiğimiz dönemde öncü bulutların geçilmesiyle birlikte Bitcoin'de boğa sezonlarının başladığını bakın arkadaşlar. Burada da 2017 yılında görüyoruz. 2021, 2020, 2021 yılında görüyoruz. Hatta çok daha eskiye gittiğimizde orada da tabii ki öncü bulutlar oluştuysa geçilmesi durumunda boğanın geldiğini görebilirsiniz. Şimdi aylık zaman diliminde görüntü bu iken şu anda lacivert ve öncü bulutların fiyatı biraz sıkıştırdığını görüyoruz. Yani önümüzdeki dönemde arkadaşlar ciddi bir kırılma gelebilir. Ben 2024 yılında kısa vadedeki hareketi bir kenara koyalım. 2024 yılında öncü bulutların özellikle kırılması ihtimali çok çok yüksek görüyorum. Bu da bizim ilk etapta arkadaşlar 42.000-43.000 dolar seviyesini özellikle Tenkan Sen'e baktığımızda kırmızı çizgimiz bakın geçmiş dönemde destekli. Şu anda öncü bulutlarında oldukça öncü bulutlarında bir sonraki ay itibariyle burada kesiştiğini göreceğiz. Kırmızı çizgimiz ve öncü bulutların kesiştiği bir bölge 42.000 dolar bölgesi olacaktır. 45.000 doların önemli bir direnç bölgesi olduğunu biliyoruz. Yani 45.000-42.000 aralığı aylık zaman diliminde olduğu için 45.000'e fitil atıp işte 42.000'de kapanmalar vesaire bunlar bu direncin geçildiği anlamına gelmez. Fakat şu anda özellikle 15.000 ile 31.000 arasında o kadar uzun bir süredir arkadaşlar gelgit yaşıyoruz ki belki bu 2-3 ay daha sürebilir. Aşağı yönlü bir hareket gelebilir ya da 31.000 doların dibinde biz hareket etmeye devam edebiliriz. Böyle bir durumda neredeyse 1,5 yıllık bir akümülasyon süreci olacaktır. Bu bölgede zaten denenmesiyle birlikte çok ciddi bir geri çekilme beklemeyiz arkadaşlar. 42.000 45.000 dolar bölgesi test edilirse kısa bir geri çekilme olabilir. Fakat sonrasında bu bölgenin artık kırılmasıyla birlikte arkadaşlar önümüzde 45.000 dolardaki bu alçalan tepeyle birlikte ve diğer faktörlere baktığımızda arkadaşlar önümüzde direnç kalmıyor. Hatta Bollinger'ın da aylıkta daraldığını görüyoruz. Şu anda orta bandın üstünde fakat orta banttan ziyade alt bandın üst tarafa doğru kıvradığını görüyoruz. Üst bandın alt tarafa doğru ve şu noktadaki gibi bir daralma artık kendini iyice yavaş yavaş hissettiriyor. Tabii ki önümüzdeki 2-3 aylık periyotta belki şu tarz bir düşüş gelebilir. Fakat söylediğim gibi yani 19-21 bölgesinde bir düşüş gelebilir. Farklı senaryolar, tabii ki farklı haberler gelmesi durumunda bu yaşanabilir. Fakat geçtiğimiz dönemde gördüğümüz gibi bakın burada daralma öncesinde bir düşüş mevcut. Burada da daralma öncesinde bir düşüş mevcut. Tabii ki şu anda olmak zorunda değil fakat genel olarak haftalık ve aylık baktığımızda böyle bir ihtimal mevcut. Bu düşüş arkadaşlar, böyle bir düşüş gelse bile bu aylık daralmanın etkilenmeyeceğini, önümüzdeki dönemde 2024 yılında özellikle bir patlama halini geciktirmeyeceğini söyleyebilirim. Yani maksimum bakın burada 1-2 aylık bir gecikme mevcut. 2020'nin Şubat ayında Bitcoin 8000 küsür dolarken Mart ayında arkadaşlar 3700'e kadar düşüyor ve Nisan ayının sonuna geldiğimizde tekrar aynı seviyede, yani Şubat ayında neredeyse Nisan ayında da orada sadece bir aylık bir gecikme mevcut. Sonrasında zaten boğa başlıyor. Benzer bir senaryo en kötü ihtimalde yaşanabilir. Yani onu da söyleyeyim. Aylık zaman dilimine baktığınızda çok ciddi bir kötü bir hareket olarak görünmeyecektir ve aylıkta da daralmayı görüyoruz. Bitcoin açıkçası arkadaşlar yeni bir boğa sürecine 2024 yılı itibariyle hazır olabilir. Yani özellikle teknik olarak baktığımda, genel olarak piyasadaki metriklere baktığımızda, on-chain'e baktığımızda, teknik analiz olarak teknik analiz araçlarına baktığımızda ya da işte spot Bitcoin ETF'leri olsun ya da diğer gelişmelere baktığımızda Bitcoin ve kripto para piyasası 2024 yılı itibariyle bir boğaya ev sahipliği yapabilir. Bunu söyleyeyim. Bitcoin ile ilgili görünümümüz bu şekilde. Bitcoin dominasyonuna şöyle bir bakış yapalım. Haftalık zaman diliminde inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada tekrar 51-52 bölgesi bakalım. Evet, 51-52 bölgesi tekrar test edilmiş. Şu anda bu bölgeyi aşağı yönlü test ettikten sonra aşağı yönlü bakın burada tekrar bir hareket mevcut. Burada bizim için kritik bölgeler 48 ve 50, 52-53 bölgesi. Yani mor ve kırmızı bölge arasında. Bir şekilde önümüzdeki dönemde tekrar mor bölgenin ve belki sarı bölgenin denenmesi mümkün arkadaşlar. Ether Bitcoin paritesi burada söz sahibi olacaktır. Ether Bitcoin ne kadar güçlü kalırsa Bitcoin dominasyonu o kadar güçsüzleşebilir, bunu söyleyeyim. Özellikle mor bölge ve sarı bölgeye yakın olacak şekilde altcoin alımları uzun vadeli yapılabilir. Zaten arkadaşlar altcoin'ler genel olarak baktığımızda ciddi kayıplar verdi, vermeye devam ediyor. Bitcoin olan için ucuz bir piyasa var. Ethereum'a geçelim. Ether'e geçelim daha doğrusu. Şimdi Ether ile ilgili arkadaşlar videonun sonunda bahsedeceğim gibi Standard Chartered'ın da özellikle Standard Chartered burada Bitcoin'e zaten bir 175 bin dolarlık tahmin yapmışlardı. Şimdi de Standard Chartered diyor ki Ether'de de uzun vadede 35 bin dolara kadar yükseliş görülebilir. Bunu zaten birazdan sizlere haber ve kaynağıyla birlikte sunuyor olacağım. Şimdi arkadaşlar Ether'de 1950 doların üstünde kalıcılık sağlayamadık ve şu anda diagonal beyaz çizginin altına sarkıyor. Bu kötü bir özellikle sinyal diyebiliriz. Kısa vadede arkadaşlar mor ve sarı bölge arasındaki akümülasyon, konsolidasyon süreci sürüyor. Ne zamandan beri sürüyor arkadaşlar? Haziran ayından beri, yani geçtiğimiz yılın Haziran ayından beri yıl sonuna kadar zaten devam etti. 1,5 yıllık bir konsolidasyon süreci, oldukça uzun bir konsolidasyon süreci arkadaşlar. Hem de baktığınız zaman dar bir bant aralığında diyebiliriz. Yani 1000 dolarla 2000 dolar arasında böyle gel gitti bir 1,5 yıllık bir süreç yaşayabilir Ether. Şu anda destek kırıldı. Ve açıkçası 1250 dolar, 1200-1250 dolar civarına kadar belki bir düşüş gelebilir. Mor bölgeye zaten gelirse yeniden alım denenebilir. Ama ilk etapta ben şu anda 1200-1250 dolara kadar bir fitil atması durumunda Ether'de alım denenebilir. Bu bölgenin üstünde kapanış yaparsa tabii ki bu hafta, yani 1600 doların üstünde bir haftalık kapanış yaparsa tekrar kısa vadede bir umut anlamına gelecektir. Ama Ether'in sanki daha biraz süre ihtiyacı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Konsolidasyon devam ediyor ve beyaz diagonal kırılmış gibi gözüküyor. Haftanın kapanışına zaten daha 3-4 gün var. Bunun da altını çizeyim. Ben tabii ki şu anda size Ether'in genel görünümünü ve durumunu anlatmış oldum. Ether Bitcoin'e geçelim. Videomuzda 11 dakika oldu. Ether Bitcoin paritesinde nihayet arkadaşlar uzun bir süredir beklediğimiz sarı bölgeye temas geldi. Majör destek bölgesi. Şu anda takip edeceğimiz bölge 0053 ve 0057 ile birlikte, yani bu bölge majör destek bölgesi, sarı bölge, buraya bir temas geldi. 0064 0065 aralığı da direnç bölgesi diyebilirim. Yani bu beyaz çizgiyle sarı bölge arasında biraz vakit geçirebilir. Sonrasında tekrar sarı bölgeye temas gelebilir arkadaşlar. Bunu adım adım inceleyeceğiz. Bu bölgede alım yaptıysanız, 0057'ye yakın bölgede alım yaptıysanız uzun vadeli tutabilir. Sarı bölge aşağı kırılır mı? Bunu önümüzdeki haftalarda konuşalım. Çünkü piyasanın genel durumuna daha doğrusu bakmamız lazım. Ve piyasanın durumuna bakarken Bitcoin'in yükselişine ya da düşüşüne, Ether Bitcoin'in tepkilerine bakacağız. Yani piyasadaki genel görünüm ve piyasanın gidişatına göre Ether Bitcoin paritesine tekrar bakıyor olacağız. O yüzden siz de piyasanın durumuna bakarak burada adım adım hareket etmeniz gerekiyor. Bu sizi genel olarak piyasadaki volatiliteden koruyacaktır. Bunu söyleyeyim. Piyasayı incelemeye devam edelim. Şimdi Total Market Cap ve Altcoin Market Cap'e bir uğrayalım. Arkadaşlar şu anda Total Market Cap'teyim. Yani kripto para piyasası toplam değeri. Burada kırmızı direnç bölgemizin aşılamadığını, kırmızı diagonal çizginin kırıldığını ve alçalan yeni bir tepenin oluştuğunu 1.1 trilyon dolar bölgesinde görüyoruz. Sarı bölge majör destek bölgesi. Şimdi EU analizde de geçtiğimiz aylarda paylaştığım gibi özellikle sarı bölgeyi majör destek bölgesine tekrar gelirse Total Market Cap ya da altcoin Market Cap majör destek bölgesine gelirse yeni pozisyonlar alınabilir ama şu anda bir açıkçası beklemek gerektiğini söyleyebilirim. Piyasada bir en azından Bitcoin ve Ether tabii ki adım adım toplanabilir fakat genel olarak piyasanın biraz aşağı yönlü test etmesi ve özellikle buraları test ettikten sonra nasıl bir hal alacağını görmek gerekiyor. Zaten Ether Bitcoin paritesini incelerken de söyledim, piyasanın durumuna bakarak hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Total Market Cap şu anda çok yakışıklı, çok güzel gözükmüyor. Bunu söyleyeyim. Haftalık kapanış sonrasında tekrar incelenebilir ama Altcoin Market Cap'e de bir geçelim. Bakın Altcoin Market Cap'te de zaten uzun bir süredir konsolidasyon mevcut. Kırmızı majör direnç bölgesi iki kere test edildi geçtiğimiz dönemde. Şu anda beyaz diagonalle birlikte fiyatın baskılandığını ve majör destek bölgesi olan lacivert bölgeyle kırmızı bölge arasında konsolidasyon sürecinin devam ettiğini görüyoruz. Yani 400 milyar dolarla 700 milyar dolar arasında bir buçuk yıldır neredeyse akümüle oluyor. Tekrar destek bölgesi yani 400-450 milyar dolar bölgesi test edilirse burada stoplu alım denenebilir. Özellikle altcoin'lerin dolar paritesinde alım denenebilir. Ama biraz şu anda piyasayı kendi haline bırakmak lazım. Bunu tekrar söyleyeyim. Tabii ki Bitcoin ve Ether'in biraz daha güçlü durması önümüzdeki dönemde, özellikle 2024 yılında ilk önce Bitcoin ve Ether'in yükselme ihtimalinde hesaba katarsak, ihtimalden ziyade arkadaşlar bu artık bir olgu diyebiliriz. Yani Bitcoin ve Ether sürekli piyasayı çektiği için, ilk önce yatırım alan ürünler olduğu için ilk önce Bitcoin ve Ether'le hareket etmek lazım. Tabii ki uzun bir süredir ben de toplamda Bitcoin ağırlıklı hareket ediyorum. İki haberle gidelim. Videomuzu sonlandıralım ve videonun sonunda da tabii ki bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. Dediklerinin tersi çıkan Jim Cramer demiş ki Bitcoin çok sert düşecek. Altına da güvenmediğini belirtmiş.
Altın yatırımı yapmam çünkü altın iyi durumda değil demiş. Bitcoin yatırımı da yapamam çünkü o da çok sert şekilde bir düşüş yaşayacak. Şunu söyleyeyim, dolar milyarderi insanlar çıkıyor ve televizyonlarda insanlara tavsiyeler veriyor. Onların görevi insanların para kazanmasını sağlamak değil. Ne diyorlar? Şimdi zamanı değil. Hiçbir zaman doğru ya da iyi zaman olmadı ki. Bakın ben kimseye tavsiyede bulunmam. Ayrıca şu anda 2. Dünya Savaşı'ndan beri en kötü durumu yaşıyoruz demiş. Burada Jim Cramer demiş ki temkinli olmakta fayda var. Tabii ki haftalık görünümüne baktığımızda da piyasanın durumuna baktığımızda da şu anda tabii ki biraz itidalli davranmak gerekiyor. Bir sonraki haberimiz Ether fiyatı 35 bin dolara ulaşabilir. Standard Chartered'ın burada raporu Ether'in 2026 sonunda 8 bin dolarlık seviyeye ulaşabileceğini belirtmiş analistler. Uzun vadede bu rakam 35 bin dolar denmiş. Geçtiğimiz dönemlerde Bitcoin için arkadaşlar 175 bin dolarlık burada bir değer biçilmiş. Bitcoin'e 175 bin dolar, Ether'e de 35 bin dolar denmiş. Fakat tabii ki 35 bin dolara Ether'de özellikle uzun vadede gelinebileceğini söylüyorlar. Standard Chartered. Bitcoin'de bu sene için 50 bin dolar tahmini denmiş. Arkadaşlar Bitcoin'de 30 bin dolar geçilirse hızlı bir şekilde evet 45-50 bandı çok rahat gelir. Ama şu anda yıl sonuna kadar söylediğim gibi yani düşüş yönlü de yükseliş yönlü de bazı doneler mevcut. Piyasada açıkçası kısa vadede nasıl bir hareketin geleceğini piyasa yapıcılar karar verecek. Ama toplama baktığımızda totalde 2024 yılında yeni bir boğa sezonu için her şey hazır olacaktır. Sizler de özellikle önümüzdeki boğa sezonuna tabii ki Bitcoin'de girmenizi çok uzun bir süredir, hatta bir yıl aşkın bir süredir söylüyorum. 2021 yılında da bununla birlikte buna dair bazı paylaşımları Twitter'da, YouTube'da yaptım. Artık 2023'ün sonuna geliyoruz. Özellikle Bitcoin olanlar, altcoin'lerden ziyade Bitcoin'de pozisyon alanlar bu döneme kadar daha iyi performans sergiledi. Hatta dollar cost averaging yaptıysanız şu anda artıda bile olabilirsiniz. Bu şekilde piyasada adım adım gitmeye çalışacağız. Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bu videonun altına yazmayı unutmayınız. Önümüzdeki dönemde yeni gündem değerlendirmelerinin gelmesini istiyorsanız, hangi altcoin'leri incelememi istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi bırakmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bol kazançlar.